Şubat ayından beri söylendiğinden çok daha sık kriz geçirmişti. Artık her an herhangi bir yerde unutkanlık, yüzleri tanıyamama gibi sorunlar yaşayabiliyordu. Arkadaşlarının evinde bir akşam yemeğinde, kuaförde, bir mağazada alışveriş yaparken. Anna bir anda kendini yabancılarla, isimsiz yüzlerle çevrilmiş hissediyordu. En yakın dostlar arasında bile. Bu krizlerin tipi de değişmişti. Söz konusu olan sadece bellek boşlukları, kara delikler değildi. Korkunç halüsinasyonlar da görüyordu. Yüzler bulanıklaşıyor, titreşiyor, gözünün önünde deforme oluyordu. Yüzlerin ifadeleri, bakışlar sanki suyun dibindeymiş gibi dalgalanmaya, belli belirsiz bir görünüm almaya başlıyordu. Bazen karşısındakilerin yanmakta olan mumdan yüzler olduğunu sanıyordu. Eriyor, büzülüyor, şeytani biçimler alıyorlardı. Bazen de yüz hatları titreşiyor, aynı anda birçok yüz üst üste çakışana kadar sarsılıp duruyordu. Bir çığlık, bir kahkaha, bir öpücük. Tüm bunlar tek bir yüzde oluyordu. Bir kabus. Sokakta Anna başı önünde yürüyordu. Akşamları karşısındakinin yüzüne bakmadan konuşuyordu. Ürkek, titrek, korkak biri olmuştu. Başkaları onun deliliğini biraz daha artıracak bir görüntüden başka bir şey değildi. Bir korku aynası. Laurent konusuna gelince, duygularını tam olarak açıklayamıyordu. Aslında kafasının bulanıklığı asla dağılmıyor, asla tam olarak düzelmiyordu. Hep bir iz, daima bir korku kalıntısı vardı. Sanki kocası hiç tanımadığı biriydi. Sanki bir ses hep kulağına fısıldıyordu. Bu o ama bu o değil. Laurent'ın yüz hatlarını değiştirdiğine, estetik ameliyat olduğuna inanıyordu. Saçmalık. Bu saçmalıktan daha saçma bir şey daha vardı. Kocası ona tamamen yabancı biri gibi gelirken, çikolatacıdan alışveriş yapan bir müşteri onda tanıdık, bildik bir insan intibaı uyandırıyordu. Onu daha önce bir yerlerde gördüğünden emindi. Nerede, ne zaman olduğunu söyleyemezdi ama belleği onun varlığını reddetmiyordu. Gerçek bir elektrostatik titreme. Yine de belleğinde onunla ilgili belirgin bir anı yoktu. Adam haftada bir veya iki kez dükkana geliyor ve hep aynı çikolataları satın alıyordu. Jikola. Doğuya özgü şekerlemeleri andıran, içi badem ezmesi dolu kare çikolatalar. Öte yandan hafif bir aksanla konuşuyordu. Arap olabilirdi. Kırklı yaşlardaydı. Hep aynı şekilde giyiniyordu. Bir blue jean pantolon ve son düğmesine kadar iliklenmiş eski bir kadife ceket. Üniversite öğrencilerinin her zamanki kıyafeti. Anna ve Clotilde ona Bay Kadife adını takmışlardı. Her gün onun dükkana gelmesini bekliyorlardı. Bu onların sırları, çözmeleri gereken bilmeceleri, dükkanda geçirdikleri saatlerin eğlencesiydi. Çoğu kez bazı varsayımlarda bulunuyorlardı. Adam Anna'nın bir çocukluk arkadaşıydı. Ya da eski bir flörtü veya tam tersine bir kokteylde karşılaştığı, göz göze geldiği bir kadın avcısı.
Halbuki gerçek çok daha basitti. Şimdi Anna bunu biliyordu. Bu bulanık anı sadece lezyonun neden olduğu halüsinasyonların bir başka biçimiydi. Madem ki tutarlı bir referans sistemi yoktu, gördükleri üstünde, yüzler karşısında hissettikleri üzerinde fazla durmamalıydı. Deponun kapısı açıldı. Anna irkildi. Sıkılı parmaklarının arasında çikolataların erimekte olduğunu fark etti. Clotilde kapıdan belirdi. Yüzüne dökülen perçemlerinin arasından konuştu. O burada. Bay Kadife, jikolaların yanında duruyordu. Merhaba, dedi Anna gülümseyerek. Ne arzu etmiştiniz? İki yüz gram. Her zamanki gibi. Anna tezgahın arkasına süzüldü. Bir maşayla parlak bir kese kağıdı aldı. Sonra çikolataları doldurmaya başladı. Bir yandan da fark ettirmeden adamı inceliyordu. Önce kocaman ayakkabıları dikkatini çekti. Derisi iyice aşınmıştı. Sonra bir akordeon gibi buruş buruş olmuş, paçaları çok uzun blue jean'i gördü ve ardından da bazı yerleri aşınmaktan bir portakal gibi parlamış safran rengi kadife ceketi. En nihayet adamın yüzüne bakma cesareti gösterdi. Kare şeklinde bir kafası, sert bir yüz ifadesi ve kestane rengi kirpi gibi saçları vardı. Bir öğrencinin kibar görünümünden ziyade bir köylünün suratıydı bu. Çatık kaşlarıyla kızgın, hatta öfkesini bastırmış bir ifadesi vardı. Ama Anna onun bu ifadesini daha önce de fark etmişti. Göz kapaklarını açtığında kız gibi uzun kirpikleri ve çevresi siyah, açık mor renkli göz bebekleri daha belirgin oluyordu. Koyu renkli menekşe tarlası üzerinde uçan bir yaban arısının sırtı gibi. Bu bakışları daha önce nerede görmüştü? Kese kağıdını teraziye bıraktı. on bir euro lütfen. Adam parayı ödedi, çikolataları aldı ve arkasını dönüp uzaklaştı. Bir saniye sonra dışarıdaydı. Anna onu kapıya kadar izledi, Clotilde de peşinden. Faubourg Saint-Honoré sokağını geçen, sonra yabancı plakalı, füme camlı siyah bir limuzine binen adamın arkasından baktılar. "Evet," diye sordu Clotilde. "Kim o adam? Hala bilmiyor musun?"